Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Mustafa ile birlikte arkadaşlar parkur yarışması yapacağız. Gördüğünüz gibi Mustafa da burada. Mustafa hoş geldin.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar Mustafa'nın kanalda Mehmet Ataş yirmi bir. Ona da abone olup like atabilirsiniz. Parkurumuz gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Hazırsanız başlayalım. Dur bekleyin şurada. Şöyle.
Başlayalım.
Dur bekle, üç iki bir diye. üç iki bir başladı.
Allah ben düştüm de.
Ben de. Arkadaşlar düştük. Atladım. Atladım.
Allah!
Atladım.
Canım gider.
Atladım.
Kastı abi.
Arkadaşlar. Hadi tam lavlı yerdeyim arkadaşlar.
Lan
Burada sakin. Hayır, magma magma magma. Hayır. Öl. Arkadaşlar şimdi buradan geçeceğiz.
Allah!
Ok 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 ok. Hayır. Hayır. Ölmek üzereyim arkadaşlar. Arkadaşlar hemen parkuru bitirmeliyim.
Gelelim.
Hayır. Düşme. Düş ve kazandım arkadaşlar. İlk yarışmayı ben kazandım arkadaşlar. Devam ediyoruz. üçte bitiyor. Şu an ben biri, Mustafa da sıfır. Ödülümüz de bu.
Arkadaşlar ben acıkmışım diye hızlı koşamıyorum.
Arkadaşlar ödülümüz de oradaydı. Ben biri, Mustafa da arkadaşlar sıfır. Arkadaşlar şimdi ikinciye. Arkadaşlar şimdi ikinci elimizde sıra. Bakın gördüğünüz gibi Mustafa da burada. Evet arkadaşlar biz tam başlarken Mustafa suda kaldı. Şimdi gidip onu kurtaralım. Kurtaralım.
Çıktım çıktım bekle.
Ben şimdi girdim. Bırak onları.
Bekle.
Tamam. Ama bu ahtapotlar da ne biçim. Arkadaşlar Mustafa parkurun başına geç.
Gel gel ben çıktım geçtim.
Ha. Arkadaşlar üç iki bir desem parkurumuz başlayacak.
Hı hı.
Arkadaşlar size parkur videoları için aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hazırsın?
Aa, evet.
üç, iki, bir. Evet arkadaşlar. Düştüm ben.
Ben gidiyorum.
Mustafa ilerliyor. Bu eli Mustafa kazanabilir.
Ben gidemedim. Canım neden gitmiyor?
Hadi olması.
Hmm.
Şurada Mustafa bitirdi arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de birim Salih de bir kazandım.
bir bir olduk. Şimdi Mustafa buraya, buraya gel.
Geliyorum.
Ee, şimdi arkadaşlar bir biriz, üç olan kazanıyor. Bakın gördüğünüz gibi Mustafa geliyor. Arkadaşlar Mustafa bir tane parkuru hızlıca bitirdi.
Arkadaşlar ben par parkuru yapıyorum.
Arkadaşlar şu etmeyi şimdi üç, iki, bir. Zıpla, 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 zıpla. Dur sakin. Zıpla. Tamam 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 tamam.
Zıpla. Allah düştüm.
Ay dur magma magma. Hayır.
Lavda öldü.
Magmadan düştüm.
Mustafa sen daha çıkamadın.
Belki doldu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hadi.
Allah!
Hadi. Hadi.
Düşme lan.
Hadi işte bu, tamam.
Bekle beni. Orada bekle.
Arkadaşlar.
Gel.
Hadi.
Allah! Hele
Hayır hayır hayır, düşme düşme. Arkadaşlar bu eli de ben kazanacağım. Ok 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 ok. Hayır öldüm. Neredeyse öldüm. Hayır buradan düşmemem lazım. Arkadaşlar Mustafa da düşmüş ve iki, hayır.
düştün.
Parkurun yanından düştüm. Hemen en başa, hemen en başa. Ama canım da üç ha.
Üç. Sen gel.
Belki üç iki bir değil mi? Ay doğru ya, parkurdayız.
Allah!
bir üç. Dur arkadaşlar, benim yağmuru kesin.
Düştün sen de.
Hava durumu aç. Arkadaşlar en iyisi ben kendimi öldürsem.
Yo yo gel bu maçı oynayalım.
Hadi. Hadi. Lan ben düştüm.
Ben yine kazandım.
Dur daha lav.
Ama canım çok az.
Daha lavdasın, daha okların olduğu bölüm var.
Allah canım az.
Arkadaşlar ben zıplayamadım. Hadi. Hayır Mustafa arkadaşlar. Geldi gelecek. Hadi.
Kazandım.
Tamam arkadaşlar, Mustafa iki ben birim. Mustafa buraya gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar şimdi diğer elimiz başladı. Arkadaşlar şimdi Mustafa iki ben bir. Şimdi bu elimizi de yapacağız. Eğer Mustafa kazanırsa, Mustafa gelsen. Eğer Mustafa kazanırsa arkadaşlar o, o direkt elmasların sahibi olup gidiyor. Ben kazanırsam bir beraberlik oluyor.
Elmas arayayım.
Arkadaşlar şimdi ben parkuru yapıyordum. O sırada e, bir işim çıktı, videoyu durdurdum. Ve geldiğimde videoyu başlattım sanıp arkadaşlar e, oynadım parkuru. Ama ben parkuru geçtim. Mustafa da o sırada ölmüştü. Zaten Mustafa da arkadaşlar şahidi.
Arkadaşlar boş ver, sıfırdan başlarız.
Yo yo. Zaten sen şahitsin öldüğüme. E, zaten geçtiğime şahitsin.
Hı hı.
Şuradan arkadaşlar ben yemin ederim geçtim. Şimdi iki yere. Şimdi ben iki, Mustafa da iki. Gerçekten e, parkuru ben geçtim. Mustafa gelecek. Bu maçta kim kazansa parayı alıp evine gidecek arkadaşlar.
Evimiz yok.
Arkadaşlar Mustafa yerini aldı. Ben de yerimi aldım. Final maçımız başlıyor. üç ve üç, iki, bir. Hayır, kazanacağım.
Ben düştüm. Mustafa arkadaşlar daha yeni çıkıyor.
Allah.
Arkadaşlar bu maçı almak istiyorum. Parkur prosu olacağım.
Ben neden hemen düşüyorum?
Ben arkadaşlar ben bir adım geriye gitsem bile hemen düşüyorum. Düşüyorum. Hadi.
Son bölüm nerede? Hareket
Hadi. Hadi. Tamam. Arkadaşlar benim kamera kayıtta mı? Evet kayıtta, yine eskisi gibi olmasın öyle. Öleceğim, öleceğim. Ay! Magma bloğunu öldüm. Allah kahretmesin.
Aha ben de geldim buraya. Gel sen.
Arkadaşlar Mustafa magma bloğunda hemen koşup ona yetişeceğim. Ve arkadaşlar zaten eğer ki bunu kazandığında size parkurumuzu e, rahat da rahatlıkça göstereceğim.
Aha.
Ve size parkur videoları için lütfen bu videoya yorum bırakın.
Hadi gel.
Ha bakın Mustafa'nın da.
Ben gideceğim.
Arkadaşlar lütfen yorum bırakın, tamam mı? Şimdi gidiyoruz gidiyoruz.
Aa benim eşyalarım da orada.
Zaten hep durmadan öldük. Tüm eşyalarımız gitti arkadaşlar. Şimdi Mustafa'ya yetişmem lazım. Hadi. Hadi. Hadi.
Açın.
Tamam. Hadi hadi. Yok düştük. Düştüm düştüm. Tamam. Ok ok ok. Tarandım tarandım. Oy. Hadi.
Sandığı açamayın.
Ay sen açtın. Arkadaşlar Mustafa sandığı açtı ama çok iki saniyeliğine oldu. Tamam. Mustafa tebrik ederim.
Ben de
Arkadaşlar şimdi size parkuru ben rahatlıkça bir göstereyim.
Durun geleceğim buraya.
Size Mustafa zaten kazandı. Ödülünü almıştır o. Şimdi ben arkadaşlar şimdi size parkuru gösteriyorum.
Üç tane dakika.
Parkurdan arkadaşlar şöyle gittiğinizde bakın adım adım gittiğinizde burada lavlar var. Biz genelde magmaların üstünden geçiyoruz ama bazı kişiler zıplayarak geçiyor. Sonra burada arkadaşlar basınçlı ok yerimiz var.
Hadi gel buraya.
Bakın gördüğünüz gibi. Sonra onları da geçip şurada item diğer sandıkta ödülünüzü alıyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Üç, iki, üçüncü gel.
Zaten evde bir parkur yaparsın. Arkadaşlar e, e, kayıttaymış, kapatmayı unuttum. Hoşça kalın. Bay bay.